Herkese selamlar, sevgiler, güzel kızçelerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben yine <laughs> beyaz spor ayakkabılarımı, şortumu giyip tekrardan kırmızı halının üstünde yürüyüşe geldim arkadaşlar. Bulunduğum yer o kadar kalabalık, o kadar kalabalık ki ne yapsın insanlar? İstanbul yanıyor sıcaktan. Buraya gelmişler serinlemeye. Kimisi piknik yapıyor. Ondan sonra kimisi çocuğunu oynatıyor. Kimisi hatta ders çalışıyor diyebilirim. Az önce iki tane bayan gördüm. Yemin ediyorum sermişler örtüyü. Ondan sonra ders çalışıyorlar. Ne yapsınlar? Ev sıcak. Ben de bunu aldım attım kendimi sokağa. Her ne kadar evimde klima olsa da hani camlar, balkon kapısı her yer kapalı olduğu için bir zaman sonra bunalıyorum ben. Hani mutlaka o camdan o sesler gelecek. Camdan hava gelecek. Yani sırf klimayla olmuyor arkadaşlar. Dördüncü turumu bitirdim. Beşinciye adım attım şu anda. Tam bu bulunduğum noktada. Beşinci turumu atıyorum. Spor yapan hanımlar. Şurada oturanlar. Banklarda. Şurada piknik yapanlar. Burada gece uyumayıp sıcaktan burada uyumaya çalışanlar. Çocuklar az önce o kadar güzel oynuyordu ki. Yakar top oynuyorlardı. Biraz oturdum onları izledim. Çok güzel ya, bakar mısınız yurdumun insanlarına? Harika. Şurada bir tane tatlı mı tatlı bir köpüş var. Bembeyaz. Çok da tatlı. Sandalyesini alan vallahi gelmiş. Salih buraya yakın ya arkadaşlar, esiyor. Ben de diyorum buraya mı gelsem? Yatağımı yorganımı alıp da bir yorganımı alayım şuraya sereyim. Çimene geceyi burada <laughs> geçireyim. Ev çok sıcak. Az önce çocukları oynarken seyrettim dedim ya. Yemin ediyorum şeyi özlemişim. Çocuklarımın küçüklüğünü özlemişim biliyor musunuz? Onların arkasından koşmayı, onlarla birlikte oyun oynamayı. Böyle sanki o zamana dönmek istedim. Öyle bir şey oldu yani. Öyle bir burukluk oldu içimde. Çocuklar küçükken her şey çok güzelmiş ya. Vallahi şimdi ikisi de büyüdüler. Hani pek bizimle takılmıyorlar. Deniz bile annemlerdeyken nereye gidersem gideyim geliyordu ama bizim evdeyken vallahi evi bırakıp da hiçbir yere gitmiyor. Evinde çok mutlu. Şurada bir minibüs gördüm. Bakırköy'e gidiyor.
Vallahi Bakırköy'e mi gitsem ne yapsam bu saatte sahile. Ne güzel eser orası. Arkadaşlar az önceki, bundan önceki yüklediğim yani son videoma dengesiz birisi ne yazmış bakın. O video evde hani yemek yapıyorum ya. Temizlik yapıyorum, yemek yapıyorum. Diyor ki o video diyor eski video diyor. Senin kocan seni boşadı diyor. Senin kocan seni eve almıyor ki diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Rezil kadın yazmış bir de bana. Terbiyesiz. Anında engeli yedi tabii ki de. Bu kadarı da <laughs> olmaz yani. Gün geçmiyor ki. İnsanların nasıl rezil bir kalbi olduğunu görüyoruz. Şu manzarayı almak istedim. Çok güzel. Hafif böyle hava kararırken güneş batımında yeşilliğin değişik görüntüsünü. Vallahi 5. turu zor tamamlayacağım gibime geliyor. Şey yapacağım. Dinleneceğim biraz. Sonra da eve gideceğim. Bayağıdır buradayım. Bir geldim oturdum oturdum böyle. Ondan sonra yürüyüşe başladım ama 5 tur yeter bence. Bilmiyorum neden bu sefer yoruldum onu da bilmiyorum. Normalde 6 tur yapmadan gitmezdim ama şöyle belki de hava çok sıcak olduğundandır. Çok da fazla yormaya gerek yok kendimi. Herkese tekrardan selamlar, merhabalar. Yürüyüşümü yaptım. Ondan sonra dedim cacık yapayım. Hem dedim kızlarımla sohbet edeyim gene. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? İstanbul gene çok sıcak. Ki bu sıcak ayın 25'inden sonra gidecekmiş. 25'ine kadar sıcaktan sıkıntımız var. Vallahi bilmiyorum. Bazı insan sıcaktan hiç bunalmaz ama ben sıcaktan çok bunalıyorum. Arkadaşlar yürüyüş yaparken de söylemiştim zaten. Yazılan yorumları. Ondan sonra bir de şunu söylemek istiyorum. Ben üstü kapalı konuşmayacağım. Çok açık da konuşmayacağım. Ama anlayan onu anlayacak. Arkadaşlar gerçekten kimseye tekrar tekrar şans vermiyorum. Bunu hep söylüyordum. Ya arkadaş ben sana tekrardan son bir şans, son şansın sonunu vermişim. Son şansın sonunu iyi değerlendiremiyorsun. İnatlaşıyorsun. Hesap soruyorsun. Bana hesap soramazsın.
İnatlaşamazsın da. İnatlaşırsan ben daha pis, pis inatlaşırım. O yüzden kır dizine otur. Kabahatinle otur. Tamam mı? Uğraşacaksan uğraşmaya başka insan bul. Hani benle uğraşmaya zararlı çıkarsın. Gerçekten. Seninle konuşuyorum. Bir saat sonra el alemin dolduruşuna gelip de abuk subuk şeyler yazma. Yersin işte öyle engeli. Sen kudur şimdi. Artık ulaşabileceğin hiçbir yer yok. Ne diyeyim yani? Sen hala akıllanmadıysan, hala kendi burnunun dikine gidiyorsan bunlar daha iyi günlerin. Anladın mı? Uğraşanla çok pis uğraşırım demiştim ki sen zaten uğraşamazsın da benimle. Çünkü uğraşmanı gerektirecek bir durum yok. Ona göre inatlaşma. Gerçekten inatlaşma. Seninle ya da senin tuhaf hallerinle uğraşacak hiç halde değilim. Arkadaşlar <clears throat> halıları kaldırdım ya evden. Her gün valla süpürgenin arkasından bir de bir güzel siliyorum mopla. Bembeyaz pırıl pırıl. Seviyorum temizlik yapmayı. Ama ne hikmetse başkasının evinde hiçbir şey yapamıyorum. En yakınımın evi de olsa böyle çok <laughs> zor ve isteksiz yapıyorum. İsteksiz yaptığım işi de ben hiç beğenmem. Öyle yani arkadaşlar. Şöyle sarımsaklı, yoğurtlu cacık yapayım dedim. Rendelemeyeceğim. Rendem çok şey yapıyor. Cacıkta nane hiç sevmezdim. Geçenlerde bir arkadaşta yedim. Çok hoşuma gitti. Bayıldım resmen. Kendi cacığıma nane katacağım arkadaşlar. Yemeğim var. Dolu yemek. Biliyorsunuz yaptığım zaman da fazla yapıyorum. Sıcakta da çok fazla yemek yenmiyor. Salatalıklar da güzelmiş. Böyle can sıkıntısından hani yapacak hiçbir işleri yok bazı kişilerin. Hiç ama hiçbir işleri yok. Kafalarında kurup kurup zehirlerini bana püskürtmeye çalışıyorlar.
Ben sizin o zehrinizi bir alırım var ya. Aa. Kızlar ne oluyor? İnanmıyorum. Elimden kayıyor. Hay Allah. Bu sefer kirlendi yer. Rendeleme yapsam daha mı iyi olurdu acaba? Kestiğim salatalıklar kayganlık yapıyor elime. Evet ya, oturun evde bir meşgale üretin kendinize. Ne bileyim, temizlik yapın. Kek, börek, çörek yapın. Yemeseniz de yapın. Komşulara dağıtırsınız. Ondan sonra açın bir dizi izleyin. Eski dizilerden, komik dizilerden. Ne bileyim, Avrupa Yakası'nı izleyin. Bakın size fikir. Ya da telefonunuza, bilgisayarınıza, tabletinize o şey indirin, oyun indirin. Oyun oynayın. Dünyadaki olayları takip edin. Hani bu dünyada tek sadece Asi yok yani. Unut Asi'yi. Asi bir şey yapıyorsa vardır bir bildiği. Sabırla bekleyeceksin. Ha, ama inatlaşırsan kötü olur. İnatlaşmanla kalırsın. Ha, ben inatlaşırım ama sen inatlaşamazsın. Çünkü ben o hakkı sana vermiyorum. Ütü yap mesela. Hep ütüsüz giyiniyorsun. Ütülü ütülü giyin. Ne bileyim. Gardırobunu düzenle. Yeni alışverişe git. Yeni yeni ciciler al kendine. Kendini mutlu et. Saçlarını değiştir. Rengini değiştir. Şeklini değiştir. Ne bileyim, daha ne diyeyim ben sana. Biri yazmış <laughs> Allah'ım yarabbim. Eski çekilmiş benim <laughs> dünkü yaptığım video. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar Samsun'da fındığa başlamışlar. Düşünebiliyor musunuz bu sıcakta nasıl fındık toplanır? Gelmeme birkaç gün kala doğudan insanlar geldi. Çoluk çocuk bir görmeniz lazımdı. Kurdular her yere çadırı, fındık toplamaya geldiler. Fındık yevmiyesine. Toplu halde. Öyle bir kişi iki kişi değil yani. Her tarafa çadır kurmuşlar boş buldukları yere kızlar.
Ama çok tatlı insanlar. Ben geçen sene de görmüştüm bir tane. Geçen sene evet bir yerden geliyordum. Bir bayan gördüm. Bayan bana şey sordu. Bayan dedim yani küçük ya benim çocuğum yaşında yani 20 yaşlarında 19-20 yaşlarında bir genç kız. Başında başörtülü, aşırı derecede esmer, kara kaşlı, kara gözlü. Dedim bu bizim buranın kızı değil. Dayanamadım gittim sordum, selam verdim merhaba falan. O da bana şey sordu, tuvalet sormuştu. Dedim bu civarda tuvalet yok, camiye gidebilirsin dedim. Sonra dedim sen dedim buralı değilsin herhalde. Yok dedi. Yok dedi ablam dedi Diyarbakır'dan geldim fındık yevmiyesine dedi. Aa dedim hoş geldin falan. Fındık işi dedim zordur falan. Ablacığım dedi yok dedi hiç zor olur mu dedi. Çok kolay dedi bizim oralardaki işler dedi. O kadar zor ki dedi biz dedi zevkle topluyoruz fındığı dedi. Hiç yorulmuyoruz dedi. Helal olsun valla. Öyle yani. Severim ben Doğu'nun insanlarını. Çok tatlı konuşuyorlar. Öyle yani kızlar. Her sene geliyorlarmış. Bizim Karadeniz'in hanımları artık hanım olduğu için. <laughs> Öyle değil arkadaşlar. Herkes hasta. Zamanında çok yıpratmışlar kendilerini. Şimdi kendi fındıklarını bile toplayamıyorlar. İşçiyle toplatıyorlar. Artık bir ay fındık sezonu. Bir ay. Terledim kızlar. Bir mutfakta yemek yaparken bir yerler dağılmasa olmuyor mu ya? Mutlaka bir yerler hep dağılacak. O kadar dikkatle, özenle dikkat ediyorum. Ya bir yere sıçrıyor. 2 kere salatalığı düşürdüm elimden. Sakarlığımdan. Şimdi derler ki prim yapmak için. Aa, senin elleri de tutmuyor <laughs> derler. Hava çok sıcak, o yüzden Karadeniz eşarbımı da bağladım. İnanılmaz derece hiçbir yerime saç değmesin. Vallahi. Bu da çözüm değil. Bu da kafamın içini terletiyor şimdi. Açacağım herhalde. Alışkın olmadığım için. Sarımsaklarımı da soydum. 4 tane büyük sarımsağım var. Sarımsak çok demeyin. Ben sarımsağı çok severim. Böyle bol bol olsun. Sarımsağı şöyle yaksın ağzımı. Acı biberi hiç sevmem ama sarımsağı çok severim. Evet kızlar. İşin büyük bir kısmını hallettik. Ben rende yapmayı hiç sevmiyorum. Hiç ama.
Sarımsaklarımı da hemen rendeleyeyim. Vallahi terledim. Bu ne sıcak arkadaş. Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir? Yürüyüşten geldim ya. Yemin ediyorum yürüyüşten merdivenleri zor çıktım. Ter içinde kaldım. Eve geldim. Direkt üstümü çıkardım. Klimanın karşısına yattım. 10 dakika sonra rahatladım. Vallahi herhalde yürüyüşe falan çıkamayacağım. Bu sıcaklar gidene kadar. Aşağı yürüyüş yaptım ya, gayet güzel esiyordu. Esiyor ama şöyle 2 saniye durduğum an hemen terliyorum. Yani yürürsem tamam, sorun değil. Eve geldim, ay gebereceğim zannettim ya. Başlarım dedim yürüyüşüne yürüyüşüne, istemiyorum yürüyüş yürüyüş dedim ben. Vallahi ne yiyorum ne yürüyüşte yapıyorum. Sudan başka bir şey yemiyorum artık. İçmiyorum. Geldim kızlar, geldim. İçeri gittim, biraz serinledim. Aman Allah'ım. Bayılacaktım neredeyse. Artık mutfakta yemek bile yapamayacağım herhalde. Yemek videoları yapamayacağım. Çok sıcak çünkü. Öyle yani arkadaşlar, ben normal hayatıma döndüm. Yemekte, temizlikte, işte normal sohbette falan. Ama bazıları gerçekten gene ortalık karıştırmaya çalışıyorlar. Birilerinden bahsediyorlar. O birileri ya, boş verin o birilerini ya. Gerçekten birilerine katmak istiyorsanız gidin bak, o meraklı, o birilerine yazın. Hemen kullansın, hemen video yapsın. Hemen. Gerçekten. Ben iyiyim böyle. Bak dışarıda çocuk ağlıyor. Çocuk ağlama sesi geliyor. Sıcak çocuk mu ağlar ya? Uçak geçiyor. <laughs> Size naklen yayın yapıyorum burada. Ay öyle işte kızlar. Geçen sene de ben Ağustos'un sonunda gelmiştim. Ama inanın bu derecede sıcaklık yoktu. Gerçekten yoktu. Şimdi cacık kasesini de indireceğim aşağıya. Bir tane şey alacağım. Hep unutuyorum dışarı çıktığım zaman ya. Sarımsak şeyi. Hep unutuyorum. Her şeyi unutuyorum daha doğrusu. Unutkan biri değilim ama ya işim çıkıyor ya sonra. Hep bende şey var aslında. Sonra, sonra, sonra. Hep sonra. Yarın da günlerden pazartesi. Bizim pazarımız var. Pazarımı da özledim ama çıkamam vallahi sıcağa. Dedim bir pazar videosu yapayım ama çok sıcak olduğu için çıkamam. Akşamüstü de çok kalabalık oluyor. Zaten pazarı sevmiyorum hiç. Pazardan alacağım bir şey de yok zaten. Her şey markette var. Eşimi gönderiyorum, Deniz'i gönderiyorum markete. Ne ihtiyacım varsa aldırıyorum. Her tarafım market dolu. Ay su çok güzel. <laughs> Harika. Harika vallahi harika.
Neredeyse lavaboda duş alacağım. Oo, çok güzel. Ferah ferah. Harika. Orada da baklava var. Gözümün içine bakıyor ama sıcağı baklava mı yenir? Vallahi yenmez. Geceydi galiba. Bir uykum kaçtı benim. Ondan sonra acıkıyor gibi oldum. Dedim bir tane baklava yiyeyim. Vallahi bir taneyi bile yiyemedim. Artık eskiden çok seviyordum. Artık tatlıyı da sevmiyorum. Demek ki insanların ruh hali seneler geçtikçe değişebiliyor. Tatlıyı çok seviyordum. Şimdi sevmiyorum. Şimdi şeyi seviyorum, böyle sarımsaklı baharatlı şeyleri çok seviyorum. Sevmiyorum. Yoğurdumu da koyayım hemen cacığıma. Hemen hemen hemen. Bir kaşık alayım. Cacık güzel gider değil mi kızlar? Hava çok sıcak çünkü. Yemeklerim de var. Dünkü yemekler. Çorba da var. O etli bezelyeden de var. Pilav da var. Salata yok sadece. Dün salata yemiştik. Bugün de cacık yiyelim. Ben cacığı sulu sevmem. Yoğurtlu olacak. Çok koyu olacak. Karıştıralım. Kapı çalıyor gene. Cacığımı yaptım arkadaşlar. Muhteşem oldu, muhteşem. Bakın koyu koyu yoğurtlu. Sırf yoğurttan bile yarım su bardağı kadar anca suyla sulandırmışımdır. Kaşığı çıkarıp üstünü streçleyip buzdolabına koyacağım. Akşam yemeğine kadar soğusun. Şu önlük benim sinirimi bozuyor kızlar. Yemin ediyorum. Ben böyle sinir olduğum şeyi anında imha etmeliyim. Vallahi. Yani o kadar. Ben önlük takmayı zaten sevmiyorum. Evim de battı, kirlendi. Hani sinir olduğum şeyi evimde niye dursun ki benim? Niye bana uğursuzluk getirsin ki? Vallahi. Ben böyle yaparım ki kimse çöpten alıp da kullanmasın diye. Kızlar, camda makineye atacağım. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ne diyeyim, asi kadınla kalın. Rulo da bitmiş. Evde var. Onu da hemen takayım. Çünkü bu olmadan olmuyor. Şunları da çöpe atayım, ruloyu takayım. Öyle vedalaşayım sizlerle. Evet kızlar. Geçen Samsun'a gitmeden önce hani bir rulo kağıdı aldırmıştım. Eşime de yanlış aldı. Çok kötü şey gibi böyle sert demiştim ya. Çok şükür ondan kurtuldum. Neler çektim o bitene kadar, bir de iki paket almıştı. Bakın bu yumuşacık, her zamanki kullandığım yumuşacık pamuk gibi. Kokusu da muhteşem kokulu bu.
Harika vallahi. Şurası da mavi leke mi olmuş ne? Arkadaşlar annemin mutfağında alıştım böyle geniş geniş mutfakta video çekmeye. Artık <laughs> yapacak bir şey yok. Burada benim küçük mutfağımda yapacağım anca videoları. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Asi kadınla kalın. Allah'a emanet olun. Bir de hiç kimseye haddinden fazla değer vermeyin. Verdiğiniz değer boşa gider. Arkadaşlar sadece kendiniz üzülürsünüz. Çünkü karşı taraf ne verdiğiniz değeri bilecektir ne de verdiği sıkıntıyı bilecektir. Her zamanki gibi kendini haklı göstermekle çabalıyor olacaktır kendini. Valla en büyük değeri sadece kendinize verin. Kendinize değer veriyorsanız, kendinizi seviyorsanız hiç üzülmezsiniz. Biraz benim gibi olun ya, şöyle. Ben kendimi severim. Kendi rahatıma çok düşkünümdür. Her şeyden önce <laughs> benim rahat olmam lazım. Ondan sonra benim mutlu olmam lazım. Biraz benim gibi olun ya. Gerçekten biraz hayata şöyle bakın. Bencilce bakın. Bencillik her zaman da kötü bir şey değil. Bencillik aslında çok güzeldir. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kızlar vedalaşmıştım ama son olarak da şunu eklemek istiyorum. Hani deriz ya bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır misali. Hayır güzel kızçelerim. Bir fincan kahvenin hiçbir hatırı yok. Yeri geliyor o bir fincan kahve öyle abartılarak orada burada söyleniyor ki size anlatamam. Tecrübe. Yaşadım çünkü. O yüzden bir fincan kahvenin 40 yıl falan hatırı yok. Hatta hiç hatırı yok. Hiç. Kesinlikle hatırı yok. Tekrardan hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Asi kadınla, dobra kadınla, asil kadınla kalın. Ha bu arada takipçilerim gitmişti ya. Merak etmeyin kızçeler. Hepsi geri geldiler. Aynı sayıya ulaştım. İşte önce kızgınlıkla bir şeyler oluyor ediyor ama sonra beni gerçekten sevenler geri geliyor. Hoşça kalın. Eyvallah.